Bilgisayarla dil bilgisi çalışmanın iki sebebi var diyeyim. Bir tanesi faydalı programlar elde edebilmek. Örneğin ileride cep telefonunuzla küçük tuşlarla bir şey yapmak yerine direkt bir şey yapmak istediğiniz şeyi söyleyip bilgisayarın onu anlayabilmesi ya da bilmediğiniz bir dil konuşulan bir ülkeye gittiğinizde direkt sizin söylediklerinizi otomatikman o ülkenin diline çevirecek bir alet yapılabilmesi. Yani bu tip pek çok faydalı program ve alet oluşturmak mümkün bu bilgiyle. Bu işin mühendislik tarafı, işin bir de bilimsel tarafı var. Bilimsel tarafında da çocukların, insanların genel olarak ilk dillerini nasıl öğrendikleri, büyük insanların ikinci dil öğreniminde yaşadığı zorlukların sebepleri, onun mekanizması nasıl çalışıyor, onu şu anda hala tam olarak bilmiyoruz. Bunlar önemli bilimsel sorular ve bunların çözümlenmesinde bilgisayarlarla oluşturulan modellerin büyük rolü olacağını düşünüyorum. Bir iki tane örnek vermek gerekirse, örneğin Türkçe'de, Türkçe çok özel bir dil. Çünkü çok karmaşık bir ek yapımız var. İşte bütün ortaokul çocukları bu Osmanlılaştıramadıklarımızdan mısınız gibi kelimeler türetmeyi severler. Ya bir şekilde çocuklar bunun kuralları okulda öğretilmeden de hangi ekin hangi ekten sonra geldiğini, işte hangi kelimelerin hangi ekleri alabildiğini bir şekilde öğrenebiliyorlar. Türkçe'de yaklaşık yapım eki, çekim eki birlikte saymak gerekirse 150'yi aşkın ek çeşidi var. Ve bunlarla ilgili kuralları içeren bir program yazmaya kalksanız, ki ben yazdım, bayağı uzun bir program yazmak gerekiyor. Karmaşık bir program yazmak gerekiyor bunların anlaşılabilmesi için. Bir şekilde her 5 yaşındaki çocuk, Türk çocuğu, bunu içgüdüsel olarak sadece annesinden babasından duyduklarından çıkarabiliyor. Bunun nasıl yapıldığı şu anda bilinmiyor. Ve bunun üzerine bir takım tahminlerimiz var, çalıştığımız bir takım modeller var. Diğer bir örnek, Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre işte lise çağına gelmiş ya üniversite sınavına giren işte tipik bir öğrencinin kelime dağarcığı 100.000 kelime kadar. Ama 18 yaşında bir insanın yaşadığı gün sayısına bakarsanız 18 yani 3 yılda 1000 kelime desek işte 3 yılda 1000 gün desek yaklaşık 6000 gün falan hayatta olmuş oluyor o insan. 6000 günde 100.000 kelimeyi nasıl öğreniyor? Yani gün başına düşen 10 küsür kelime var. Şimdi herhangi bir yabancı dil sınavına hazırlandıysanız kelime ezberlemenin ne kadar zor bir şey olduğunu bilirsiniz. Yani bir insanın hiç uğraşmadan günde 10 küsür yeni kelime öğrenebiliyor olması yine bilimin şu anda açıklayamadığı bir şey. Bununla ilgili işte bir takım modeller var. Buna benzer örnekleri daha da sayabilirim. Dilin yapısı, dilin öğrenilmesi matematiksel olarak, bilimsel olarak çok ilginç bir konu ve çok az şey şu anda biliniyor. Diğer motivasyon da bu. Yani bu problemlerin bilgisayar modelleriyle araştırılıp anlaşılmaya çalışılması.